Cümleten selamun aleyküm benim rahmet olası Saykopat tankçı yoldaşlarım. Bugün geç kaldık, rahmet olsun dostum. Ve sadece günlük görevleri yapmak istedim ve yayın açmadan da yapmak istemedim. Hadi bak, DC'de mi? Ha, sen de yazmışım. Tamam, neyse, yazık kafama, başlat. <clears throat> Ya şimdi Cihat'ın hikayeli oyununu batıracağız burada ya.
Yok lan.
Abi geldi, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Gamarcaba.
Anlayamıyorum abi.
Hoş bulduk diyorum.
Benim Rusçam dümenden, ezberden. Rastgele. Hmm. Dediğim kelimelerin birçoğunu biliyorum da o kadar da o yetmiyor işte. Spasiba neydi mesela?
Sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ederim normal. Sağ ol.
Ha. Privyet merhaba falan herhalde.
Selam.
Hı?
Selam.
Selam. Ha.
Всем привет. Herkese selam.
Hoş geldin Barış abi. Keyifli seyirler abi. Bakalım hayırlısı. Beni yalnız bırakmadığı için klandaş tavarişlerime de teşekkür ederim. Böyle geç saatte girip görev yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Sefer görev.
Yayında değilsin.
Yayındayım abi şu an. Gözükmedi mi?
Az önce baktığımda gözükmedi de bakayım.
Hadi bakalım. Caernarvon oynaması sıkıcı tank mı yoksa direkt 9'a mı geçsem? Caernarvon'u zamanında oynarken çok keyif almıştım ama şu an yani bayağıdır oynamadığım için bilmiyorum. Yakın zamanda oynayan birine sormak lazım ama tank 5 saniyede bir 280 vuran, taret kullanan, can puanı yüksek. Hoş bir İngiliz tankı yani ama sen ne diyorsun Aziz abi, yakın zamanlarda oynadın mı Caernarvon'la?
Yok, hiç oynamadım. Bende yok.
İsabeti öyle şey mantara bağlatmaz adamı da. Üf, yak panzer. Eyvah eyvah eyvah. Nişan al, nişan al, nişan al, nişan al, nişan. Hadi tut be. Evet. Şoka soktu sadece.
Hı. Yüklüyor, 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 yüklüyor. Ah, görüş yok. <laughs> Senin üzerine gelmeleri lazım savcı, başka çarem yok.
Evet. Açmaya çalışacağım şimdi onları.
Bir şurayı görüyorum, bir şurayı görüyorum işte. Aha.
Leopard'da yok galiba değil mi?
Leopard da ben onu tutturana kadar ölür zaten o. Dur bakayım. Attım bir tane, umarım tutar.
140 açıldı.
Bilmiyorum tuttu mu tutmadı mı. Ara bakayım. Günlük X'ler için artı yoksa. Yine her türlü artı oynamam şart benim görev bitirmem için de. Bugün klan maçları nasıl geçti abi?
Ben de senin gibi yeni geldim.
Vallahi mı? O zaman savcı biliyordur.
Valla
Ben de yeni <laughs> geldim diyecekmiş.
yok, yeni gelmedim de iki maçta vardım ben. Ne bileyim böyle
Hı hı.
biraz iyi biraz kötü tarzında bir şeyler oldu. Anlamadım.
Dün dedim ya kulak ağrısı vardı ya.
Hı hı.
Anam anam.
Geçmiş olsun abi bu arada.
Sağ ol kardeşim.
Sende mi var abi, şey mi diyorsun yoksa bir hasta için gitmiştin. Sen gitmiştin galiba değil mi Aziz abi?
Ha ben gitmiştim de o hasta hep iyi bakın götürün diyorlar.
Heh.
Kanı pıhtılaşmış, böbrekler iflas etmiş, kalp yetmezdi ama kadın gençliğinde ne yaptıysa yaşayacak ömrü var hala.
Eyvah eyvah.
Maşallah var. Böbrekler gitmiş.
Nasıl vurdum ben onu?
Ee,
Abi nasıl vurdum? Gördün mü bilmiyorum. Menzil yetiyor mu oradan? Siz o dur orayı tutabiliyor musunuz savcı? Bak ben şehre bakıyorum.
Evet.
Heh. Bir 140 görüyorum zaten de.
Sıkıntı yok burada. Hı?
Canınızı görmüyorum daha şu an. Bakmadım çünkü.
58 canavar bitti o.
Tamam. Hadi 260 kalmaya devam et orada oğlum.
Demek ki bununla G modunda değil normal modda ateş etmek lazımmış. Ama her türlü mantara bağlayacağız. Senin dönmen lazım savcı buraya. Ağırlar geliyor.
Tamam dönüyorum.
Allah, mantara bağlayacağız.
Adama komut atıyorum geri gel sana gelsinler vurayım diye ama adam ısrarla heh, bitirdiler bizi.
Abi ben hemen şu çalıya girmeye çalışıyorum. Son bir umut. Aslında şu sık çalıya girmem lazımdı da.
Orada mı kalacaksın?
Allah abi yani 260 sürüyor herhalde.
Geldi ya.
Geldi bile. Şöyle bakıyorum. Abi Patton var ya, of çok güzel oldu be. Savcı açılır açılmaz yamuldu herif, çok güzel. 60 TP. Bunlar geri çekiliyor, tamam. Güzel. Çok güzel.
Aa Max nerede acaba ya?
AMX artık gelse de ben de bir atış yapar ölürüm, problem değil yani.
Oo yakın.
Aha. Hop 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 hop. Nerede o, nerede o, nerede o? Oo, buradaymış. Yüklüyor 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 ama görüşüm neden yok? Hala yok.
Burada 8, 7, 6.
Kaçıyor. Açmaya çalışacağım size onu.
Aha da görüyorum şu an.
O aşağıda.
Oh.
Vay canına.
Ha yere gitti. Yere gitti ya.
<laughs> Vay canına. Bir patlayıcı yükle istersen.
Vay canına.
Çak gitsin.
Hı hı.
O tek mi kaldı orada?
Eğer içgüdün varsa tabii, yoksa uğraşma da
Tamam.
Aldım aldım.
mermi yüklemeyle.
Aynısı. Yok yok var. Sıkıntı yok.
İçgüdü verdin değil mi?
Aha verdim.
Tamam. 705'e odaklıyım. Ne kadar monoton giden bir maçtı. Biraz şimdi şimdi keyiflenmeye başladı. Hadi lan. Güzel. Mermi 2 milyon yılda gitse de. <clears throat> Benim yedek açmam lazım maç bitmeden. Ama son noktalarda açmak istiyorum çünkü sömürmeyi seviyorum.
Açıldım öleceğim ben ya.
Dikkatli ol.
Evet.
Dikkat et.
Ortada kaldım.
Allah. O ama sana bakan yok şu an benim gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Aha Sent bakıyormuş lan.
Ben
<laughs> Sent hala oradaymış.
yok o burada zaten. Ben de gitmiştir diye bastım oradan da.
Hadi CS yürü oğlum ona. Ara çay mükemmel geldi şu an. Oh boğazım kurumuş. Senin klan görevleri bitmiştir herhalde savcı değil mi?
Benim çoktan bitti ya. Sabahtan hallediyorum onları.
Aziz abiyle bize destek oluyorsun şimdi.
Aynen.
Şöyle bir atayım bakayım. Çok uzun sürede gidiyor mermi ya. Dur bakayım. Oha.
Bunlar bir satıyor gibi ama
Valla ben yürüyorum şu an. Artı ile bile olsam yaklaşıyorum daha net atış yapayım diye. Bir tane artı mine herhalde şurada değil mi abi? Hangisi? 261 tabii ki. Kim olacak ki başka? Leopard ben sana yardım ederim. Dikkatli ol aslanım. Dikkatli ol aslanım. Bak ben çok iyi bir artı oyuncusu değilim. Adamın sabit <laughs> durmasını bekliyorum.
Leopard aldı onu. Ama grill var.
Tamam güzel. 60'ın canı kaç göremedim şimdi bir bakayım.
77.
Oo. Ah tamam güzel. Tamam güzel abi. Ama umarım riske atmaz kendini. Aha da riske attı. Abi senin canın full değil mi? Aziz abi.
Artist şuradan bir yerden attı.
Ben nerelere gelmişim böyle? Barış bu taslaklardan 130 tane oldu da bunları nereye kullanmam gerekir en mantıklısı? Genel kesit mi abi? Ülke bayrakları olanlardan ne var? Hani onlar önemli çünkü açmak için. Neyi açacaksan ona aç. Yani ona kullan bence. 260 görevleri için de 5 tür tankın olsun benim tavsiyem. Hafif, orta, ağır, avcı, KMT.
Benim tavsiyem o olur. Hafif de Manti'ye git ben derim. İlk olarak ağırda bilmiyorum ne vardı da ağırın senin vardı abi bayağı. Orta tankta CS olur. Klanlar sever <clears throat> CS'yi. Avcılarda kafana göre.
STRV olabilir abici.
Leo sarar da Leo'yu o kadar çok kullanmıyorlar galiba klanda. Bu arada Aziz abi düştü galiba.
Aynen Discord'dan düştü o.
My Body mi yazılıyordu? Böyle body mi yazılıyordu? My Body AFK. Come cap. Hmm. Onu attın. Güzel. Tabii ki onu atacaksın. Hadi bakayım garajına. <laughs> Abi direkt bu maçı ben YouTube'a attım. <laughs> Çok güzel oldu. Nerede lan bu kağıt? <clears throat> Tankası. İkinci tankasım bu arada T92. T92 yayın ilk maç. İlk maç. Hı, öyle yapalım. Heh, tamamdır. Tanklarım var da zorlandığım tanka mı basam yoksa hemen 10 seviye mi? Abi bu gerçekten harbiden sana kalmış ya. Bilemedim şimdi.
İlk tankı mı?
İlk tankı değil.
Ha değil mi?
Elinde var ya. Oha 4K vurmuşum. Aman Rabbim dedim.
Aynen ben de onu gördüm. <laughs> Sen ne yaptın ya?
Ben ne yapmışım? Oynayamıyorum, oynayamıyorum diyorum. Böyle şeyler olunca 1K'da serbest geldi. Güzel. X bastım değil mi ya? Bir dakika bakayım. Bastım tamam.